İstiyorum ya.
Selamun aleyküm.
Aa, Allah'ım teşekkür ederim. <laughs> Aleykümselam Batuhan. Geceme ışık gibi doğdun ya. Ne yapıyorsun lan ya? Beline, beline.
Ya ne diyorsun oğlum? Allah'ımın delisi, ne yapıyorsun lan?
Neredesin lan sen it köpek?
Ben kardeşim. Abi biz böyle bir şey. Vibratör amını götüme sokuyorum.
Oğlum çok iyiymiş lan.
Hey hey hey.
Kemal Cu'yu oynayacağız.
Cu?
Ya salak ya salak. Dün nasıl yendik ama bunları?
Körütüm mü?
Gerek yok. Double'a bak ama.
Nasıl yendik ama
3 tane 3 tane 3 tane. Gerek yok. Bok yok gerek.
Allahsız olur. Ay silah yere düşmüş. Aldım silah. Aldım silah.
Ghost. <laughs> Ya oğlum ne ghost'u, ne ghost'undan bahsediyorsunuz ya? Ghost deyip duruyorsunuz hala. Ghost most yok ya. Ghost most yok. Ghost most yok. Allah Allah. Ghost falan yok oğlum. Biz de sadece onu söyleyeyim ben size. Aybek'te hile çıktı. Kapat dedik, banlattırdık zaten oyun sonunda onu yani.
Lan böyle beni kurtar.
Ağacın tepesine çıkmış. Olayları
Yardım et.
9 level olmuşum baba, benim artık roketlemem gerekiyor ya. Bu değil a**ayım. Bu olması gerekiyor.
Harley'in marşına basacaksın. Orada o bütün titreşim böyle taşaklarından yukarı doğru ellerine gelir, gidon sana falan titreşim değildir o. Masaj aleti gibidir Harley. Gazı bir çevirirsin elciyi diye böyle yola çivileyerek gider. Harley süren adamın bir taşağı vardır. Harley'in bir taşağı vardır.
Orkestra sana kaç kere söyle.
Başarılı. Ben bunu iyi ki açmamışım ya, yermişiz ya. O klibin ilerisi daha kötü.
Eser abi eşliğinde gözüküyor ya.
Allah sormaz mı hesabını? Kapattım zaten direkt. Direkt kapattım. 30 saniye izledim ya da izlemedim. Öyle söyleyeyim. 30 saniye izledim ya da izlemedim. Link please. Ne yapacaksın linki?
Kaçıyor. Ya tam bir psikopat.
Si Aboba. You Amogus.
Salak gibi 3 tane combo kaçırdı.
Patal atacak bak baba şerefsiz.
Ya hayır! Combo kaçtı! Combo kaçtı!
Çerez bir bindi. Bedirhan'ı tokatladım. Yine her zamanki gibi. Geldi geldi tokadı yedi gitti.
Yalan konuşma bak. Off stream ben tokatlıyorum onu benim.
Nasıl hırs yaptı bak gidemiyor. Hırs yaptı gidemiyor bak.
Bir bıçağım var.
Biliyorum. Fazlasına ihtiyacım yok.
Helal oğlum.
Fazlasına ihtiyacım yok. Fazlasına ihtiyacım yok.
Nerede?
Kuzey köklemiş şey değil.
Ay ödüm koptu.
Dur lan dur dur dur, şaka yaptım şaka. Denize menize gitmesin. Hayır. Hayır. Durur elbet bir yerde değil mi? Durmalı değil mi bir yerde bir yerde bir noktada ha? Çarpar ağaca durur bir yerde değil mi? Kaya vardır orada. Dur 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 dur. Evet. Hayır. Yetişeceğimi biliyordum zaten.
Oha!
İnternet sözleşmem bitmiş. İnternet sözleşmem bitmişti. Bütler olduğu için iptal ettiremedim. Fatura 300 TL olmuş. Böyle
Bu ne chat? Bu ne chat ya? Bu nasıl bir vuruş ya bu? Bu nedir ya? Mithat abi yayına drop girdi ya. Yayına drop girdi ya.
Sikeyim ya demiş Hüseyin Tet. Nuri, Hüseyin'e mesaj atsana Nuri.
Çağrı sağa sağa.
Hüseyin'e mesaj at Nuri. Geçmiş olsun yaz. <laughs> Takma kafana yaz.
Şerefsiz.
Bekle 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 bir bekle. Senin attığın suyu kovayla yakalamaya çalışacağım.
Tamam atıyorum.
At. Spiderman miyim? Şuradan zıplayayım, atlayıp tutayım. Bana doğru atlayayım.
Oy! Sen abi ben Allah'ın minare olduğuna inanıyordum. En garip.
Wow.
<laughs>
Mesela ben de tövbe tövbe yani ezanı Allah okuyor zannediyorum. Bu demek ki genel bir olaymış yani demek ki.
Sen eline ne aldın Kordi?
Adamın elinden obsidyen bıçak düştü, atayım mı?
Obsidyen bıçağa benzemiyor ya. Karabaş o.
Ay! <laughs> Ya.
Bu ne yapıyor? Buna vursana.
Tamam yok değil bu.
Değil mi? Tamam.
Biri skill'i, ha o şeyin arayanların skill'i.
Karı değildi. Lan bu zıplıyor. Neyse bu salak.
3.
Oh, you touch my tralala.
Lan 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 dayı. Hey, hey. Arkadaşlar hepimizin ya sesi kısık ya üzerinde bir şey yok. Abi görüşürüz. Yaşandı bitti saygısızca.
Allah razı olsun ya kırdınız onu.
Kırdınız onu.
Your English dude, like it's like you talk with a cock in your mouth.
Sus senin ananı. Ya konsantremi bozdu ya.
It's like you talk with a cock in your mouth.
Ağzında yarrakla konuşuyor gibi dedi Beste ya amına koyayım.
Sus senin ananı. Ya konsantremi bozdu ya.
Jet ne yapıyorsun?
Zor kaçtım ana.
Ya ne var ne var ne var? Ne var amına koydum. Ne var ne var ne? Ne var lan ne var ne var?
Hey.
Arkamızda 3 tane çok tehlikeli köpek var. Göz teması kurmak yok. Hızlı hareket etmek yok. Sakın koşma. Beni takip et.
I'm sorry, 50K sadakat var yani bayağı izliyorum, açarsan sevinirim. Bu ne? Chat'e yapmamış. Ben buna bakamıyorum. Şu yan ekranda bakacağım ya, merak ettim. Ne bu?
Kadın o galiba, kadın.
Sen bunu bir Discord'dan baksana kanka. Chat'e Yasak.
At onu bana abi. Ben onu başkasının bir chat'ine atayım orada bakayım.
Ben arkalayacağım.
Artık.
Abi burada da bir adam vardı. Kapışıyorduk. Gitmiş.
Ah be abi.
Abi ama Viper A'daydı.
O da gitti be abi.
Ya kolunuzu ne kadar çok bükük tutarsanız o kadar çok sinirinizin sıkışma şansı var. Bunun ameliyatı da şu oluyor. Bu. Aslında biz perfect yaratılmışız ama işte doktorlarımız bazen böyle karışıyorlar. Yani sen ne Allah'a şirk koşma ameliyatı bence bu. Bence. Bir tane de zürafada böyle ekstra 18 santim yol atan, tur atan.
Cyber.
Heh.
Ne yapıyorsun?
İyi. Telefonla konuştum geldim.
Ha iyi. Orospu kaç saattir yoksun? Emir Zingen abone olmuş. Guat Suat Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim. Guat Suat.
Onu sonra konuşuruz. O başka. O. Bir tane damar var.
Cyber.
Heh.
Formül oynayacağım ha. Bozar mı seni?
Bu beni bozar baba.
Da gereksiz. Onu bir ara anlatırım. Devam.
Nasıl devam abi?
Yeni oynama ha.
Konuyu nasıl devam edelim abi?
Oğlum tabii.
Gel ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle kaka.
Kaka. Ben bir yerde kadın buldum, sence nerede buldun kaka?
Ne kaka?
Gel söyleyeyim kaka.
Geliyorum kaka.
Denizde buldum deniz kızı. Kemal'in hareketlere bak amına koyayım. Oğlum onu vursa ne klip çıkardı değil mi lan? Ah be, onu da vursa ne klip çıkardı lan.
Bir tane kuş Sürekli hostesi çağırıyormuş.
ne geldi lan? Ne zaman attı oğlum onu?
Middle one.
Oha! Ah be abi.
Bir tane kuş sürekli hostesi çağırıyormuş. Geliyormuş hostes. Ne isterdiniz falan. Ya işte bir şey istemedim, kırlık olsun falan diye basıyor. Sonra tekrar basıyormuş. Tekrar getirtiyormuş hostesi. Hostes diyormuş işte ne oldu falan filan. Ya bir şey yok falan filan, öyle kırlık olsun diye. Sonra bunu gören bir tane öküz. Ama bu hikayede hamsi olsun. Hamsi de bundan göre...
Abi bir şey geliyor şimdi, dur bakalım dinleyelim.
Bundan göre basmış falan, tamam mı? Bir basmış. Hostes demiş niye bastın, hayırdır ne istiyorsun falan. Öyle kırlık olsun diye bas. İki basmış, üç basmış, dördüncü de demiş ki bu kuş da hamsi demiş atın. Pardon hamsi demiş atın. Hamsi demiş ki ya demiş kuşu. Kuş demiş ki beni atsan ne olur amına, ben uçmayı biliyorum. Sen demiş uçmayı biliyor musun?
Ya. Ya.